Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bizim kümesteki gelişmeleri göstereceğim size. Bayağı yavru yumurta var. Bayağıdır video çekmiyoruz arkadaşlar. Burada bizim titrek kafa var. Kobra dumanlı. Bunun altında iki tane yumurtası var. Buraya bizim daha dün paçasız yumurtladı. Başımıza bela oldu arkadaşlar. Gitme de gitmiyor. Burada yavrularımız var. Bunlar arka tepelerin yavrusu. Dişi dumanlıyla arka tepe mavinin. Bunların kardeşi de buradaki dumanlı. Sonra bu altta bunun önceki yavruları var. Bu yumurtadan önceki. Bunlar da çok fena. Yukarıda yine kobranın yavrusu mavi. Onun kardeşi de burada. Buradaki mavi de onun kardeşi. Anneleri Elif'li mavi. Burada son tekte beyazımız vardı. Bunu dinlendiriyorduk. Bunu uçuracağız arkadaşlar. Yavaş yavaş antrenman veriyoruz. İnşallah bir videosunu çekerim. Şu yavrulara bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar maşallahınızı esirgemeyin arkadaşlar. Nazar değiyorsun. Bu da diğer arkadaşlar. Bu da ayna kuyruk. Yavru yerine girdi, alırım onu. Burada da beyaz yavrular var arkadaşlar. Şöyle göstereyim onları da. Kuş bayağı fena bir şey arkadaşlar ya. Buradaki de bunlar da kobranın yavrusu arkadaşlar. Geç sen şuraya, şuraya geç. Oraya girme. Buradaki arka tepe mavi Irak'tan gelen. Burada da gene kafa kobranın yavrusu mavi var.
Yine yumurta da arkadaşlar bunlar. Yaşlı bayağılar. Yaşları falan da var. Bu sene bayağı yavru uçuracağız arkadaşlar. Bu dumanla uçacak. İki tane mavi var. Bununla bu. Ondan sonra alttaki açık maviler var. Bunlar da yetişirler. Kobra'nın da teleklerini çektik gelsin. Onunla uçacağız arkadaşlar. Görelim neymiş ne değilmiş. Boşuna yavrusu falan almayalım. Ama yavrular fena ya. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Burada bizim mineraller var arkadaşlar. Vitesan bu gerçi bitti sayılır. İçinde çok az var. Buradaki natural vitaminle karışık. Sonra burada Versele-Laga'nın The Colvit suyun attığımız minerali var. Vitamini var. Bu benim hacı dedemin ilacı bitti. Bunun içine hapları koyduk arkadaşlar. Yavru hapı. Sonra burada K vitamini var. Şu kutuyu da açayım. Bu kutuyu açması bayağı zahmetli arkadaşlar. Şu telefonu koyayım. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir toz. Yani güzel bir kokusu var. Bu sene çok yavru uçacağız arkadaşlar. Bu sene çok kuş uçuracağız. Bakalım. Yine kümes bayağı doldu ya. Nereden baksanız bir 10-15 tane kuş oldu. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 10. 14 tane kuş var arkadaşlar. 2, 4. Aynen o civarda. Şimdi tam hesaplamadım. Evet arkadaşlar, bugünlük böyle olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.